Başlayalım. Arkadaşlar hemen koyunu öldürme kız.
Ah.
Şöyle elimize gerekli olan malzemeler, bir dakika hemen şunları ben bırakayım bir envantere.
Aldım.
Şunları envantere atalım.
Bakalım beyaz değil mi abi?
Arkadaşlar lazım olan malzemeler şunlar hemen. Bir tane şöyle e, demir bloğu. Sonra arkadaşlar onu e, kitaplık bölümünde en üstte bulabilirsiniz. Sonra arkadaşlar şey lazım, bir tane buton. Butonu da e, kılıç bölümünden aşağıda bulabilirsiniz. Sonra bir tane şöyle disciple. Sonra e, arkadaşlar bir tane de demir kapı. Onu da nerede bulabilirsiniz arkadaşlar? Şöyle kitaplık bölümünde en üstte ama demir olması gerekiyor illa da. Şimdi arkadaşlar yapımına geçelim. Disciple'ımızı önce şöyle koyalım.
Dur ben de yapayım.
Sonra şöyle eğilip şöyle üstüne demiri koyalım.
Zipper.
Butonumuzu koyalım. Son bir aşama kaldı arkadaşlar. Şu şekilde geçip
Zipper. Ne? Bu ne?
şöyle çık Tuğba oradan.
Bu ne be?
Şu şekilde şu konuda koyuyoruz.
Bu beyaz ne?
Buzdolabımız hazır arkadaşlar. Tuğba sen yanlışını almışsın.
Ben beyaz şeyi bulamadım.
Buzdolabımız böyle. Arkadaşlar şuraya giriyoruz. Ne yemek istiyorsak bütün yemeklerimizi koyuyoruz.
Tamam.
Basıyoruz atıyor.
Aa, çıkıyor.
Basıyoruz atıyor. Basıyoruz atıyor.
Çok güzel.
Karmaşık atar. Arkadaşlar buzdolabımız böyle. Hatta size şimdi yemek de koyayım ben buna. Şunları alayım. Hemen şöyle elimize yemek alalım biraz.
Of, çiçeği alamıyorum.
Şöyle şu, bu, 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 bu böyle. Sonra çorba. Giriyoruz arkadaşlar. Bunlardan birer tane koyalım.
Bu çok güzel olmuş be bu.
Bir tane daha şöyle koyalım. iki tane daha.
Ben de bundan bir tane tasarlar mısın?
Sonra Tuğba çıkar mısın oradan? Basıyoruz atıyor. Yemek. Bu şekilde alabiliyoruz.
Boşuna konuşmuyorum bana nerede?
Dolaba. Buzdolabı arkadaşlar bu. Böyle.
Abalı.
Tuğba çık oradan.
Aa.
Neden alıyorsun? Bakın arkadaşlar.
Pardon.
Tuğba çık bak. Bir daha uyarmayacağım. Arkadaşlar buzdolabımızda yemeğin kalmadığını bu şekilde anlayabiliriz.
Uyar.
Yemek bitmiş arkadaşlar. Bakın. Açıyorum, boş. Dolabımız böyle arkadaşlar. Buzdolabı. Fiyatı da çok uygun.
Ben de mağaraya giriyorum.
Sen girersen gir. Ben video çekiyorum. Fiyatı.
bin T L. Dolap bin T L arkadaşlar. Şaka yapıyorum ya, bunu siz yapabilirsiniz. Game modda yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu Disciper'ı e, Survivor hayatta kalma modunda yaparsınız.
Abi bir yer buldum.
Game modda yaparsınız. Hiç fark etmiyor arkadaşlar ama game modda yapmanız için bir demir blok, bir demir kapı ve bir tane de Disciper lazım. Ee, arkadaşlar dediğim gibi arkadaşlar e, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Abi.
Böyle bilgilerin gelmesini istiyorsanız, daha böyle ev eşyaları yapımı daha çok gelmesini istiyorsanız arkadaşlar e, kanalıma abone olun.
Bir tane bir patlıcan sehpada.
Ve ben de sizin için böyle videolar atayım arkadaşlar, tamam mı?
Ha.
Siz kanalıma abone olun, ben video atayım.
Yani, be, yani beğendi.
Ben siz olun ben atayım. Siz olun ben atayım. Siz olun ben atayım. Siz olun ben atayım. Siz olun ben atayım yani arkadaşlar. Yani ev eşyası bu kadar basit işte. Hemen bakın şöyle gidiyoruz ev eşyamıza doğru.
Ha. Güzel hayvan. Canım çekti
Arkadaşlar bu da benim buzdolabı. Böyle. Arkadaşlar işte bu kadar güzel.
Merhaba. Güzel.
Şu şekilde bakın giriyorsunuz falan dediğim gibi. Arkadaşlar bu bizim buzdolabımız. Biz biz böyle yapabildik arkadaşlar. Nasıl kullanıldığını da size gösterdim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.